Emre adında arkadaşımız sunucuya zaten boost yaptığı için ona da Nitro Booster geldi. Gördüğünüz üzere o bir tane boost yapmıştı. Ben de bir tane boost yaptım. Böylece sunucumuz bir level oldu. Video neden 9 dakika oldu? Ben bunu emin olun ama emin olun 1 dakikada bile anlatabilirdim. Amacım tamamen her şeyiyle Nitro nasıl alınır, ne kadar süre geçerlidir, kime nasıl gönderebilirsiniz, bunları anlatmaktı. Ne yapabilirsiniz? Hepsini detaylıca, hani aklınızda bir tane bile soru işareti kalmadan öğretmekti. Yoksa bir dakikada anlatabilirdim. Aradaki fark bu yani. Öncelikle hepinize merhaba timingçiler. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlere 3 aylık Discord Nitro nasıl bedava alınır onu göstereceğim. Evet, şimdi hadi gelin beni izleyin. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki bu Discord Nitro'yu Epic Games üzerinden almamız gerekiyor. Yani Epic Games 10 Haziran 2021 akşamı itibariyle bunu dağıtmaya başladı. Epic Games'imizi açıyoruz. Tahminimce sizde de böyle falan açılacak çünkü Epic Games maalesef ağır. Evet, hemen mağazaya geliyorsunuz. Siz ilk açtığınızda şu ana sayfada olur. Hemen mağazamıza giriyoruz. Mağazada sağ tarafta şu an kontrol oyunu dağıtımda. Onun hemen altına Discord Nitro Mega Fırsatı yazıyor. Okuyacak olursak, hatta okumaya gerek yok, ben size söyleyeyim. 24 Haziran'a kadar, eğer bu videoyu 24 Haziran veya daha önce bir tarihte izliyorsanız 24 Haziran'a kadar bu Discord Nitro'yu 3 aylığına alabilirsiniz. Yalnız bir uyarı yapmam gerekiyor. Eğer ki Discord hesabınızda daha önce Nitro kullanılmış ise bu Nitro'yu alamazsınız. Ancak bir başkasına bu kodu hediye edebilirsiniz. Tekrar ediyorum, hesabınızda Discord Nitro kullandıysanız bu 3 aylık fırsattan yararlanamazsınız. Lakin kodu talep edip bir arkadaşınıza atabilirsiniz. Peki nasıl talep ediyoruz kodu? Hemen geliyoruz, bunun üstüne tıklıyoruz. Şimdi ücretsiz yazısına tıklıyoruz. Burada bende zaten var diyor. Siz de yükle yazması gerekiyor. Yükleye tıklıyorsunuz. Sipariş ver diye bir tuş çıkacak. Bende çıkmadı. Yani ne gibi bir yükle? Hemen şuradan ücretsiz bir oyun var mı? Mesela şu oyunu ben almamıştım. Sizde şöyle bir yükle tuşu çıkacak. Buna yükle diyeceksiniz. Yükle dedikten sonra, bu arada siz tabii ki Discord Nitro'ya, ben size göstermek için bunu yaptım. Aldım çünkü ben kodu. Hemen şuradan sipariş ver diyeceksiniz. Alt taraftan onaylanıyor. Teşekkürler. Bu kadar. Daha sonra Epic Games'te işimiz burada bitiyor bize. Bunu kapatıyoruz. Epic Games hesabınızın mailini açıyorsunuz. Ben geliyorum şuradan hemen Gmail'e hızlıca giriş yapıyorum. Size bir tane yeni mail gelecek. Discord Nitro kodunu diyecek. İşte böyle bir açıklaması olacak. Ben dün akşam saat 10'u 11 geçe almışım kodumu. Tıklıyoruz bu gelen maile. Hemen kullan diyor. Bak tekrar ediyorum. Discord Nitro tarifi. Tarif ne diyorum ya?
Discord Nitro teklifi 24 Haziran 2021 Türkiye saatiyle 18'de sona erer. Bu kodlar 24 Temmuz'a kadar geçerlidir. Şimdi olayı açıklıyorum. İyi dinleyin. 24 Haziran'a kadar Epic Games hesabı açıp satın alabiliyorsunuz. 25 Haziran günü ya da 24 Haziran saat 18'den sonra Discord Nitro satın alımlar kapanıyor. Mesela sen gittin 24 Haziran 2021 saat 17'de bir tane Nitro aldın. Bu Nitro'yu 24 Temmuz saat 18'e kadar kullanabiliyorsun. Yani şunu yapabilirsin. Mesela şu an Discord'la bir işin yok ama Nitro istiyorsun. İşte Discord'u bir ay sonra kullanmaya başlayacaksın. Gidip 11 Haziran'da yani bugün alıp daha sonra 24 Temmuz'a kadar istediğin tarihte aktif edebilirsin. İstersen de bu kodu bir arkadaşına da gönderebilirsin. Yani kendi hesabında daha önce Nitro kullandıysan bir arkadaşına Nitro hediyesi etmiş olursun ve o da sevinir belki. Yani Epic Games falan bilmiyordur. Olabilir, hesabı olmayabilir. Evet, devam edecek olursak uzattım biraz. Hani her şeyi anlatmak için böyle bir şey yaptım. Zaten amacım bu yani. Aklınızda bir soru işareti kalmasın. Kriterleri karşılıyorsan 3 aylık abonelik otomatik olarak hesabına yüklenecek. Kriter dedi daha önce Discord Nitro kullanmamış olmak. Hemen kullan tuşuna basıyoruz. Bakın şurada bir şey çıktı. Bak buraya şöyle ya da CTRL C ile kopyalayıp işte Ahmet var değil mi? Ahmet'e gidip Ahmetciğim al deyip bunu yapıştırıp gönderebilirsiniz Ahmet'e. Ahmet de sevinir. Niye? Bak ne diyor? Oyun timing giriş yaptı, bu sen misin? Bu kodu mesela ben kullanmış olsaydım daha önce Discord Nitro hesabımda ne yapacaktım? Kullanamayacaktım bunu. Yararlanamayacaktım kampanyadan. Gidecektim bir arkadaşıma şuradaki kodu kopyalayıp o Discord Nitro 3 aylık hediye edecektim. Bu arkadaşım bunu az önce de okuduk. 24 Temmuz'a kadar kullanabiliyor. Daha sonra ne yapıyoruz peki bu ekrandan sonra? İleri diyoruz. Tabii öncelikle Discord'unuza giriş yapmanız gerekiyor. Ben giriş yapmış olduğum için gözüküyor burada. İleri diyoruz. Ve böyle bir ekran geliyor. Şimdi burada yapmanız gereken şey ne? Burada biraz kafa karışabilir. Sizde bak bende ne diyor? 0685 ile biten kart. Sizde böyle bir seçenek olmayabilir. Yani normalde burada bir kart gözükmesi gerekiyor. Lakin sizde kart gözükmüyorsa ne yapacaksınız? Yeni bir ödeme yöntemi ekleyeceksiniz. Kredi kartını tıklayacaksınız. Kartınızın numarasını gireceksiniz. Son kullanma tarihini, güvenlik kodunu, işte isim soyisim giriyorsunuz. İleri diyorsunuz. Türkiye diyorsunuz. Adresinizi giriyorsunuz. Bir daha ileri dediğinizde aynı sizinki de benimki gibi olacak. Yani tekrar ediyorum. Eğer ki burada kart gözükmüyorsa ödeme yöntemi ekle. Kartınızı ekleyin. Sonra adresinizi yazın ve burası hallolsun. Daha sonra tekrardan sizi bu sayfaya atacak. Bu sayfaya attığında o sizin kartınız kaçta bitiyorsa artık işte XXX ile biten kart diye gözükecek. Tıklıyorsunuz. Kabul ettim diyor deyip aylık nitro al diyorsunuz. Evet, ben nitroyu aldığım için zaten böyle bir hata verdi.
Bak. Yani az önce hata verdi ya. No problem, yani bir sıkıntı yok. Bu arada mükemmel İngilizcem var. Neyse, uzatmayayım. Bir sıkıntımız yok. Ben daha önce Nitro'yu aldığım için bir hata gözüktü. Siz de işte Nitro'yu aldınız diye bir yazı çıkması gerekiyor. Yazı çıkmazsa da ne yapın biliyor musunuz? Olduğunuz herhangi bir sunucuya girin. Mesela benim sunucularım burada. Olduğunuz herhangi bir sunucuya girin. Sunucu takviyesi deyin. Bakın burada sunucuya takviye yap yazıyorsa almışsınızdır. Ya da buradan aboneliklere gelin. Aboneliklere de gelmeniz gerekiyor. 11 Haziran 2021 tarihinden beri Discord Nitro'ya aboneymişim. Burada gözükür. Tekrar ediyorum. Geliyorsunuz, bu linke tıklıyorsunuz. Bilgilerinizi girdikten sonra OK deyip kabul edip basıyorsunuz. Sizde böyle bir ekran çıkmayacak. Daha sonra alıp almadığınızı kontrol etmek amaçlı hemen şurada ayarlar çarkına gelip şurada kendi rozetinize bakabilirsiniz. Ve hemen açıklamada olan yorumlarda da sabitleyeceğim. Discord Nitro sunucumuza gelebilirsiniz. Burada çok güzel sohbetler dönüyor arkadaşlar. Kendi aramızda konuşuyoruz, ediyoruz, oyun oynuyoruz, sohbet ediyoruz. Filmler, diziler izliyoruz bazen. Sizleri de sunucuma beklerim. Böyle gelip şuradan da bir takviye yapalım. İki tane takviye hakkınız var bu arada. Haberiniz olsun. Ve bakın boost ettim. Sunucu bir level oldu. Şimdi 2 takviye ile 1 level. 15 takviye ile 2 level oluyor arkadaşlar. Şöyle bizim bir arkadaşımız nerede? Birkan, pardon, Emre adında arkadaşımız sunucuya zaten boost yaptığı için ona da Nitro Booster geldi. Gördüğünüz üzere o bir tane boost yapmıştı. Ben de bir tane boost yaptım. Böylece sunucumuz bir level oldu. Mesela gelip başka bir sunucuya yapalım o boost'u. Burak Güngör'ün sunucusuna girelim diyecektim. Buraya boost yapmanın bir manası yok. Niye? 30 tane boost 3 level yapıyor. 72 olmuş bu. Mesela nereye yapalım? Tumay abimizin Discord'unu yapalım mı? Hadi yapalım. Evet, buraya bir boost yaptım ben de. Burada bunu da Tumay abimize selamlar olsun. Gördüğünüz üzere işte konuşmalar dönüyor. Bu kadardı arkadaşlar. Başka ne yapabilirsiniz mesela? Discord Nitro'nun özelliklerine bakacak olursak, bu arada takviye bile yaptım. Mesela gelip avatar değiştirip buradan bir GIF yükleyebilirsiniz. Şu an bende GIF olmadığı için mesela şunu yükleyebilir miyim? Aha. Şu benim şeyim. Şu an ekranda şurada bir yerde çıkmıştır. Like. Yani like atın. Sevinirim. Gördüğünüz üzere bakın oynuyor burada. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Umarım yapabilirsiniz. Ne diyorsun la? <laughs> Ha arkadaşlar, evet, bir özellik bu. Mesela şöyle girdiniz buraya, tamam mı? Pardon, pardon, pardon.
Bakınız böyle girdiniz buraya, tamam mı? Mesela geldiniz buradan ekran paylaştan yayın açarken Nitro'nuz olduğu için 1080p 60 FPS açabiliyorsunuz. Bu da bir özelliktir. Buradan da Fırat'a selamlar olsun, iyi hatırlattı. Video neden 9 dakika oldu? Ben bunu emin olun ama emin olun 1 dakikada bile anlatabilirdim. Amacım tamamen her şeyiyle Nitro nasıl alınır, ne kadar süre geçerlidir, kime nasıl gönderebilirsiniz, bunları anlatmaktı. Ne yapabilirsiniz? Hepsini detaylıca, hani aklınızda bir tane bile soru işareti kalmadan öğretmekti. Yoksa bir dakikada anlatabilirdim. Aradaki fark bu yani. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye.